Küntü kenzin mebdeinden aşk-ı sevda hu çeker. Lâ'yı ıskat eyleyenler daim illa hu çeker. Can kulağın tut, basiret gözlerin aç müddei. Her bir eşyanın yüzünden her bir esma hu çeker. Ahsen-i takvim rumuzu allemel esma durur. Kainatın zübdesi mahbubu Mevla hu çeker. Çık anasır gömleğinden, gir hüviyet şehrine. Yek nefes kılmış ihata zir-ü bala hu çeker. Hakü badu abu ateş, sen ne sandın zahide? İsmi azamdır bular, nakşı dilara hu çeker. Mektebi irfana gir, oku hakikat dersini. Kâf-ı nunun menşeinden küh-i sahra hu çeker. Kabız ismin mazharıdır, bil bu hakin aslını, kabzayı kudrettedir, leylü nehar hu çeker. Mazharı hay olduğu için abu badın aslı bil, nefhay-ı rahmaniden dünya ve ukba hu çeker. İsmi Rabbin mazharı şems-i cihandır şüphesiz. Aleme oldur mürebbi, sengi hara hu çeker. Nakşibendiler kurunca halkayı illahu, keşfolur arzu semavat, arş-ı âlâ hu çeker. Hey taharetten habersiz, rabıta bilmez hasis, nefhay-ı Adem deminden cümle derya hu çeker. Rabıta oldukça Sami Hazretine salikan, ravzayı tevhid misali cismi hep yahu çeker. Mürşid-i kamil güneş, salikler anın zerresi. Rabıta oldukça pire, cümle aza hu çeker. Salihem, bir benliğim var, ariyettir ol dahi, anı da şeyhim alırsa, ahu kara hu çeker.